Evet kıymetli izleyenler, Şehrin Nabzı programında ne yapıyoruz? İzmir'in pazarlarını gezmeye devam ediyoruz. Kemalpaşa'dayız, Doğal Pazar'dayız ve tabii ki biraz sonra da İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer ne yapacak? Bu güzel üreticileri ziyaret edecek. Ama biz ne yapıyoruz öncesinde? Hem üretici hem de tüketici dinliyoruz. Merhabalar beyefendi.
Merhaba efendim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İzmir'in pazarlarını geziyoruz. Bir anlatın öncelikle sizin pazarcılarla aranızda yaşadığınız diyaloglar nasıl? Özellikle böyle güzel doğal pazarları neden tercih ediyorsunuz?
Organik olduğu için yani sonuçta daha uygun olduğu için.
Evet. Evet kıymetli izleyenler, ne yaptık biraz önce bizler? Kemalpaşa'da doğal pazarda önce buraya gelen tüketiciyi dinledik ama tabii ki burada yaşayan esnaflarımızın da bu doğal ürünleri bu güzel tezgahımıza nasıl getiriyor, hangi aşamalardan geçiyor, zorlukları nelerdir, kaçta kalkarlar, kaçta tezgahlarını açarlar ve buradaki satışlar nasıl? Burada tezgah açmak öncelikle nasıl bir duygu, sizden dinleyelim.
Valla gece ikisinde kalkıyoruz pazara ara gitmek için. 2'de gidiyoruz, sebzeleri falan alıyoruz. Bazı bahçeden getiriyoruz. Zor yani, kolay değil. Gece bir yarısı kalkıp getirmek gelmek buraya. Yani kolay değil ya. Hele bu sene çok zor yani üretmek bu sıcaklarda. Yani gübre çok yükselmiş yani, sulamaz desen öylesine. Kolay değil eskisi gibi yani her şey. Her gün fiyatları da değişiyor tabii halde. Her gün bir olmuyor.
Peki tezgahımızdaki ürünler çoğu halden mi ya da sizin kendi bahçenizden olan ürünler burada var mı?
Kimi halden, kimi bizden. Biberler olsun, patlıcanlar olsun, kabaklar olsun. Onlar bahçeden oluyor tabii haliyle. Tabii geri kalanı halden geliyor.
Müşterilerle mesela en çok yaşadığınız diyaloglar nasıl oluyor mesela? Neler oluyor en çok? Ne geliyor talepler veya sizin aranızda yaşadığınız?
Vallahi pahalı olarak da şey yapıyor yani. Her gün neden bu pahalandı? Neden her gün değişiyor fiyatlar? Neden bu pahalı oluyor? Her gün tek bir görüyoruz tabii. Eskisi değil tabii. Vallahi işte sebzesine, meyvesine göre satıyoruz.
Değil mi?
Ne yapalım?
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Allah.
Bol işleriniz olsun inşallah diyorum. Kemalpaşa'dayız. Doğal pazarı ziyaret ediyoruz. Dediğimiz gibi biraz sonra İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer de bu güzel köylerimizi ziyaret edecek ama bir teyzemizi gördük. Maşallah pazarda gerçekten doğal pazara yakışan bir doğal görüntü veriyor. Öncelikle merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyoruz bir anlatın öncelikle burada.
Kolay gelsin. Şimdi ben bunları kendim üretiyorum.
Evet.
Ondan bir eşyam var, onunla getiriyorum buraya.
Tamam.
Eşyam da burada olaydı, çekerdiniz iyi oldu.
Ha, ne güzel eşeğiniz de var. Evet.
<laughs> Eşyana getiriyorum bunları. Sattığımı satayım, satmadığımı çekeyim evime gideyim. Bir gel.
Şimdi önce buradan başlayalım. Önümüzdekilerden başlayalım.
Evet.
Nedir bu? Niye bunları şu anda ne yapıyorsunuz burada?
Kışlık biriktiriyorum ben bunu. Kışlık, kışın yiyoruz bunu.
Pava yapıyoruz.
Evet.
Kışın yiyoruz bunu.
Ha, ne yapıyorsun? Bir işlemi gösterin bize. Hem konuşalım hem işlemi gösterelim.
Böyle, böyle kırayım bak.
Heh, bir gösterin bizlere. Yani kırıyorsunuz. Neden kırıyorsunuz bunu özellikle?
İçinin kabuğunu çıkarmak için.
Heh.
Dışının kabuğunu.
Evet.
Ondan sonra içini böyle pişiriyoruz böyle. İçlerini ayrım yapıyoruz. Ondan sonra kuruttuğumuz eşyaları bütün eve kışın yiyoruz. Ne yapacaksın?
Nasıl talepler?
He, güzel.
Memnun mu insanlar?
Çok güzel.
Peki ne var tezgahımızda? Her şey kendi ürünleriniz mi?
Tezgahımda evet. Kekik var. Ondan sonra kantron yağı var, kantron otu var. Sayabildiğim kadar var. Karabaş otu var.
Maşallah.
Ondan sonra sarımsağım var.
Oh.
Otum var, taran otu var.
Tam bir şifa deposu var burada.
Tam bir şifa deposu. <laughs>
Peki pazarımızdan memnun muyuz? Özellikle insanlarımız bu güzel pazara niçin gelsinler?
Çok memnunum, çok memnunum. Gelsinler, herkes ihtiyacını almak için gelecekler. Ucuz, ucuz satıyoruz biz burada. Pahalı satmıyoruz.
Pazarımız doğal mı?
Doğal, doğal.
Sizler gibi. Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar iyi, uygun. Sevmeseler bizi gelirler mi?
Değil mi ya?
Gelmezler. Seviyorlar da geliyorlar.
Gari vereyim bakayım. Geri verin bak gari deyin.
<laughs> Geliverin gari, alalım bunları, biz de kurtarın.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Az versin Allah her gün versin.
Kolay gelsin. Değil mi?
Çok verip de azdırmasın milleti.
Boşuna ne diyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ne diyor? Çok güzel bir meşhur sözünü söyleyelim.
Evet. Evet. Az ver, her zaman ver köylüye.
Köylü milletin efendisidir.
Evet, milletimiz, evet, efendisidir.
Kemalpaşa'da ne yapıyoruz? Doğal pazarı ziyaret etmeye devam ediyoruz. Her zaman ne diyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk? Köylü milletin efendisidir.
Efendisi.
Efendilerimiz üretmezse şehirlerimiz ne yer? Hiçbir şey yiyemez, değil mi?
Bir yiyemez.
Şimdi bir anlat öncelikle bu güzel salı pazarımızın özelliği nedir? Doğal pazar mı? Kimler burada tezgah açıyor? Ve bu pazarımız kaç yıldır açık?
15 yıl oldu değil mi İsmail? 15 yıldır açık.
Evet.
Genelde kendi ürünlerimizi satıyoruz burada. Doğal ürünler.
Neden pazarları tercih etsin değerli tüketicilerimiz?
Doğal ürünler pazarda daha çok bulunduğu için bence daha markettense pazarlarda daha çok.
Değil mi?
Evet.
Marketlerle pazarlar arasında fark nedir? Yani burada müşterilerimiz geldiği zaman öncelikle nasıl bir kolaylıkla karşılaşıyor? Onu sizden dinleyelim.
Şimdi mesela bu domates biz yetiştiriyoruz. Bunu sen 2 liraya yiyebilir misin? Markette alabilir misin? Alamazsın. Ama biz 2 liraya satıyoruz burada. 2,5 liraya satıyoruz. Biber mesela 5 lira ama markette 10 lira.
Bu işin en keyifli anı nedir ve en zor tarafı nedir? Son sorumuz da bu olsun sizlere.
En keyifli anı bunun yetiştirmesi ama hakkını alamadım mı maalesef olmuyor.
Bu sizi mutlu ediyor mu bir köylü olarak? Yani belediyelerin böyle bir köylü kalkısın diye böyle güzel doğal pazarın açılması siz değerli üreticilere nasıl bir katkı veriyor?
Tabii ki, tabii ki. İşte nedir? Kendi malımızı buraya çıkartıyoruz. Üzülmüyoruz.
Müşteri geliyor birinci elden malını alıyor. İyi yani.
Peki diyaloglar nasıl oluyor çok kısa olarak böyle müşteriyle üretici arasında?
Mesela abla geliyor. Seç abla. İstediğin gibi dokun al mala. Taze mal, ince kabuklu mal işte. Öyle işte yani. Rica ederim.
Bu güzel doğal pazarımıza insanlarımız niye gelsin?
Çok memnun olduk biz de.
Sizden dinleyelim.
Niye gelsin? Taze, günlük, hijyenik mallar işte burada. Gelsin, seçsin elden beraber alsın gitsin yani. Marketteki mallar 3 gün, 5 günlük mallar. Onu alacağına bunları alsınlar yani. Hem fiyat daha uygun, taze.
Peki bir de son sorumuz şu olsun. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer devamlı olmazsa olmazımız tarım diyor.
Evet. Evet.
Sizler gibi kıymetli üreticiler öncelikle belediye başkanı nasıl takip ediyor ve köylüye vermiş olduğu destekler sizi mutlu ediyor mu?
Tunç Başkanımız sağ olsun çiftçiler bayağı uğraşıyor. Ama önemli olan onunla iş bitmiyor işte. Sadece iktidardakiler de bize uğraşacak biraz. Gübremiz, girdilerimiz, elektriklerimiz bunlar düşecek, biz üreteceğiz. Onun haricinde yani biz artık her sene biraz daha mesela 30 dönüm dikerdim. Bu elektrik, gübre parası yüzünden düştük 15 dönüme, 10 dönüme, 5 dönüme. Seneye belki bir şey olmayacak, kalmayacak yani. Niye? Çünkü artık yapamıyoruz yani. İş gücü yok. Gençler artık hep şeye gittiler. İşe girdiler sanayiye. İşçi bulunmuyor. Her şey pahalı. Yani sorun bunlar yani.
Değil mi? Teşekkür ederiz. Öncelikle merhabalar tekrar. Güzel bir Kemalpaşa ziyaretiniz oldu.
Evet, merhaba.
Gün boyu yoğundunuz.
Evet, evet. Evet.
Öncelikle hem ziyaretlerinizle ilgili hem de bugün doğal pazarla gezdiniz, esnafların dertlerini dinlediniz. Neler söylemek istersiniz?
Yani çok dertli tabii ki, esnaf çok dertli. İşte gübre artık yanına yaklaşılmaz durumda diyor. Elektriği kesiliyor, işte haciz geliyor. Yani hakikaten üreticiye nasılsın diye sormaya dilim varmıyor. Yani herkes kan ağlıyor. Çok sıkıntılı bir dönem. Herkesin Allah yardımcısı olsun. Ama inşallah daha iyi günler göreceğiz. Yani bu şey değil, bu bir kader değil. Bunu değiştirmeye muktediriz, değiştireceğiz hep beraber. Daha güzel bir gün göreceğiz.
Çok fazla zaman mı? Bugün de yoğun bir toplantılarınız oldu.
Evet, evet.
Muhtarlarla toplantılarınız oldu. Bugün gün sonuna kadar neler çıkardınız?
Evet.
Kendi adınıza Kemalpaşa'dan neler gördünüz kıymetli başkanımız?
Ya bir kere muhtarlarımızın mahallelerine, köylerine olan hakimiyeti çok değerli. Her biri her şeyine hakim. Köyünün, mahallesinin sorunlarını biliyor, sorunlarına vakıf, çözümü konusunda ne isteyeceğini, nasıl isteyeceğini biliyor. Her biriyle iftihar ettiğimi söyleyeyim. Hakikaten Kemalpaşa'nın muhtarları çok kıymetli. Başkanımızla olan irtibatlarının çok iyi olduğunu gördüm. Başkanımızın onlara çok özen gösterdiğini gördüm. Dolayısıyla buradan giderken çok mutlu ve içimiz çok rahat gideceğiz. İnşallah biz de büyükşehir olarak her daim arkalarında olacağız, yanlarında olacağız. Hayatlarını iyileştirmek için, kolaylaştırmak için üzerimize ne düşüyorsa yapacağız.
Çok kısa son olarak da tarım olarak da Kemalpaşa'mız çok çok kıymetli.
Tabii.
Bugün doğa pazarlarımızın da Kemalpaşa'da olması önemli.
Tabii.
En azından büyük pazarların ek olarak da burası da bu olayı karşılıyor.
Tabii, tabii. Bunların yaşaması lazım.
Bununla ilgili kıymetli görüşlerinizi alayım kıymetli başkanım.
Yaşatmaya çalışacağız. Üretici pazarlarımıza da sahip çıkacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun başkanım.